Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlarım, Nûru'l- îzâh dersinde namaz bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitab-ı Salati, namaz kitabı. Evet, namazın Arapçası arkadaşlar salattır. Lugatta dua manasına geliyor. Şer'i örfte ise tekbirle başlayıp selamla son bulan bir takım söz ve hareketlerden ibaret olan ibadete namaz diyoruz arkadaşlar. Namazın emredilişindeki hikmet kullarına bol bol nimet ihsan eden Allahu Teala'ya şükranı nimette bulunmak ve o Zat-ı Kibriyanın eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artıracağım. Le in şekertum le ezidennekum mealindeki ayeti celilesiyle işaret buyurduğu gibi ondan kulları üzerindeki hayır ve bereketini artırmasını, günahlarını örtmesini ve hataları silmesini niyaz etmektir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Biliyor musunuz, sizden birinizin evinin önünde bir nehir bulunsa da her gün beş kere bu ırmakta yıkanırsa böylelerinin üstünde kirden bir şey kalır mı diye sorunca hayır diye cevap verdiler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte beş vakit namaz da aynen böyledir. Allahu Teala bu namazlarla hataları siler buyurdular. Namaza duran bir kimse Rabbine yönelerek kendisini dosdoğru yola, sırat-ı müstakime sevk etmesini ve sapık yollara düşmekten uzak tutmasını niyaz eder. Sürekli böyle davrananların kalpleri yumuşar, azaları temizlenir, hata ve günahlara yönelmez. Eğer daha evvel bir günaha bulaşmışsa Rabbine gerçek manada yönelmesi ve kalbini ona iyice tutması neticesinde Allahu Teala onu da bağışlar. İşte arınma böylece gerçekleşmiş olur dostlarım. Peki devam edelim metnimize. Yüştaradu şart koşulur. Li fardiyetiha, bu ha nereye gidiyor? Müennes olduğu için salata gidiyor. Namazın farziyeti için, farz olması için selafetü eşya'e, üç şey namazın farz olması için şart koşulur. Eşya kelimesi şey kelimesinin neyidir arkadaşlar? Cemisidir. Namazın farz olması için üç şart vardır. Bakalım bunlar neymiş? El evvelu birincisi el İslamu İslam'dır. Es-sani ikincisi el buluğu buluğ çağına ermektir. Es-salisu üçüncüsü el aklu akıllı olmaktır. Demek ki namazın farz olabilmesi için Müslüman olmak, buluğ çağına ermiş olmak ve akıllı olmak. Bu üç şart kendisinde bulunanlar onlara namaz kılmaları farzdır. Ve tu'meru emir olunur.
Biha yine ha nereye gidiyor? Müennes olduğu için namaza. Namazla emrolunur. Kimmiş emrolunan? El evladu, çocuklar namazla emredilir. Lisebe'i sinine, 7 yaşında. Çocuklar 7 yaşına geldiklerinde namazla emredilirler. Ve tudrabu, dövülürler, dövülür aleyha, namaz için, namazdan dolayı, namaz kılmaması sebebiyle li aşrin, 10 yaşında da namaz kılmaması sebebiyle dövülür. Biyedin, el ile hafif bir şekilde vurulur. La bi haşebetin, sopayla, odunla dövülmez. Tabi bunu yapması için de babanın çocuğuna önce güzelce bir namazın hikmetini, sebebini, şartlarını, namaz kılmayı gerektirecek, öğretecek kadar dini bilgiyi vermesi lazım. Kendisi namaz kılmadığı halde çocuğu namaz kılmadı diye ne yapamaz? Baba çocuğunu dövmez. Çünkü kendini dövmesi lazım. Evet. Arkadaşlar bu ahkam hadise dayanıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinde muru evladekum bis salati seb'a sinin. 7 yaşına geldiklerinde çocuklarınıza namazı emredin. Eğer kılmazlarsa hafifçe dövün şeklindeki hadisten dolayı bu hükmü vermiş alimler. Peki. Kalabalık oldu. Şöyle temizleyelim. Vesbabuha, yine bu ha nereye gidiyor arkadaşlar? Namaza gidiyor. Namazın sebebi nedir? Evkatuha, namazın vakitleridir. Namazın farz olmasının sebebi namazların vakitleridir. Ve tecibu, vacip olur. Bakınız vecebe yecibu, tecibu müennes gaibe gelmiş. Niye? Çünkü yine bunun tahtındaki müstetir hiye zamiri nereye gidiyor arkadaşlar? Bu salata gidiyor. Namaz vacip olur. Bi evvelil vakti, namazın ilk vaktiyle beraber vücuben muvessa'an, sınırlama olmaksızın geniş bir vakitle ilk vaktinden itibaren namaz ne olur? Vacip olur. Namazın vakti girer girmez ne olmuş oluyor? Namazın farziyeti gerçekleşmiş oluyor. Peki. Şimdi 5 vakit namazın vakitlerine değinecek. Vel evkatu, namaz vakitleri hamsetun, beştir. 5 vakit namazın beş vakti vardır. Bakalım onlar hangi vakitlerdir?
Vaktus subhi, sabah namazı vakti. Min dulu'il fecri sadıkı, fecri sadık'ın doğmasından başlayarak ila kubeyli dulu'i şemsi, güneşin doğmasından az bir zaman öncesine kadar devam eden vakittir. Ufuk, doğu ufkunda yataylamasına bir şekilde oluşan sarılık arkadaşlar bu fecr-i sadıktır. O yataylamasına bir şekilde görülmeye başladığı andan itibaren sabah namazının vakti girmiş. O ışık kaybolup da güneş doğma vakti girinceye kadar olan süre nedir? Sabah namazının vaktidir. Ve vaktu zuhri, öğle namazının vakti nereden başlıyormuş? Min zevali şemsi, güneşin batıya meyletmesinden başlayıp ila en yasira, oluncaya kadar zillu kulli şeyin misleyhi, her şeyin gölgesi iki katı oluncaya, ev mislehu veya bir katı oluncaya kadar devam eden süre öğle namazının vaktidir. Peki bu iki kat gölgede istisna var mı? Tabii ki siva zillil istivai, güneş tam tepe noktasında iken oluşan ayağımızın dibindeki küçük gölge oluşuyor ya ufacık. Onu çıktıktan sonra her şeyin gölgesinin bir veya iki misli oluncaya kadar devam eden süre öğle namazının süresidir. Vaktara thani et-Tahavi, İkincisini yani bir misli olması görüşünü Tahavi seçmiş ve huve kavlus sahibeyn, bu sahibeyn diye ifade edilen İmam-ı Azam'ın iki talebesi Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'in görüşleri de bu yöndedir arkadaşlar. Her şeyin gölgesi bir misli oluncaya kadar öğle namazının vaktinin devam etmesi İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'in aynı zamanda Şafilerin de görüşüdür. İmam-ı Azam'a göre ise her şeyin vaktinin gölgesinin iki misli olmasına kadar devam etme görüşü İmam-ı Azam'ın tercihidir. Evet. Ve vaktul asri, ikindi namazının vakti. Asr arkadaşlar ikindi namazı demek. Nereden başlıyormuş? Min ibtidai ziyadeti alel misli evil misleyni, her şeyin gölgesinin bir veya iki misli olmasından başlayıp ila gurubi şemsi, güneşin batışına kadar devam eden süre yatsı namazının vakti, akşam, affedersiniz, ikindi namazının vaktidir. Vel mağribu, akşam namazının vakti neymiş bakalım. Minhu, güneşin batmasından başlayıp ila gurubi şafakil ahmeri, E, batı ufkundaki kızıllığın kaybolmasına kadar devam eder. Alel müftabi, fetva verilen görüşe, fetva olarak kabul edilen görüşe göre batı ufkundaki kızıllık kayboluncaya kadar akşam namazının vakti devam eder. Geldik. Vel işâi vel vitri, bu ve vaktul işâi vel vitri takdirinde. Yatsı ve vitir namazının vakti. Arkadaşlar işa yatsı namazı demek. Aşağı dersek bu ne olmuş olur? Akşam yemeği olmuş olur. Bir hareket namazı yemeğe çeviriyor. Buna dikkat edelim. Ne zaman başlıyormuş? Minhu. Batı ufkundaki kızıllık kaybolduktan itibaren başlayıp ile subuhi, sabah namazı tan yeri ağarıncaya değil de fecr-i sadık doğuncaya kadar olan süre yatsı namazının vakti olmuş oluyor. Evet. Ve la yukaddemu, takdim edilmez, öne geçirilmez. El vitru, vitir namazı, alel işai. Vitir namazı yatsı namazından önce kılınmaz. Littertibil lazimi. Çünkü burada sıralama lazimidir, zorunludur. Arkadaşlar önce yatsı kılınır, sonra vitir kılınır. Buna dikkat etmek lazım. Mesela bu Ramazan'da çok karşılaşıyoruz. Cemaat geliyor, vitir namazını kılmadan, yatsı namazını kılmadan ne yapabiliyor arkadaşlar? Teraviye uyup ondan sonra yatsıyı kılıyor. Burada tertip lazimidir. Her zaman önce yatsı kılınacak, yatsıdan sonra teravih kılınacak, ondan sonra ne kılınacak? Vitir. Vitirle noktayı koymuş olacağız. Ve men lem yecid vaktehuma lem yeciba aleyhi. Eğer ki bu akşam ve yatsının vaktini mükellef bulamadıysa ona diyor bu namazlar vacip olmaz. Bu Hanefi mezhebindeki bir görüştür arkadaşlar. Ancak diğer mezheplerin de kabul etmiş olduğu görüşe göre, cumhurun genel alimlerin kabulüne göre ise vaktin oluşmadığı yerler, kutup bölgelerinde özellikle beş vakit namaz en yakın bölgedeki vakte göre kılınır. Yani ufuktaki kızıllık kaybolmadı, devam ediyor, yatsı girmemiştir diye ne olmaz? Yatsı namazı terk edilmez veya ufuktaki kızıllık kaybolup da tan yere ağırmadı diye Fecr-i sadık doğmadı diye ne yapılmaz? Sabah namazı terk edilmez. Yani her ne kadar Hanefi mezhebinde böyle bir görüş olmuş olsa da alimlerin çoğunluğu demişlerdir ki mücavir vakte göre, yani yakın, en yakın nerede oluşuyorsa o vakit dikkate alınarak bu özellikle yatsı ve sabah namazının kılınması gerektiğini söylemişlerdir ki günümüzde de genelde Hanefi mezhebinin görüşü değil, diğer çoğunluk mezheplerin görüşlerine göre hareket edilmektedir. Evet, namazların cem mevzusuna geldik. Bunu da inşallah bir sonraki dersimizde işleyelim. Allah'a emanet olunuz. Ma'as selame ilel liqa fi emanillah.